Ülkemizin hukuki altyapısını değişen şartlara uyumlu hale getirmek biz milletvekillerinin vazifesidir. Görüştüğümüz kanun da bu amaçla hazırlanmış, vatandaşlarımızın hak ve menfaatini her ortamda korumayı hedefleyen bir kanundur. Yalan ve dezenformasyon doğru bilgiye göre sekiz kat daha fazla yayılmaktadır. Türkiye dünya genelinde yalan haberlere en çok maruz kalan ülke durumundadır. Bizim milletvekili olarak bu alanda düzenleme yapmamız kadar normal ne olabilir? Almanya yapıyor, Fransa yapıyor, bunu biz niye yapmayalım? Yaptığımız düzenlemenin özeti şudur. Karşındaki insana yüz yüze söyleyemeyeceğin şeyi klavyenin arkasına saklanarak söyleyemezsin. Sahte isimle açılan hesaplar üzerinden yasa dışı içerikler paylaşmak, küfür, iftira ve hakaret etmek, insanları karalamak ya da itibarsızlaştırmaya çalışmak, nefret ve ayrımcılığa zemin oluşturmak suçtur. Bundan niye rahatsız oluyorsunuz? Her paylaşım yapana ceza gelecekmiş gibi bu konuda bile çarpıtarak eleştiriyi yalan üzerinden kurguluyorsunuz. Muhalefetin hatipleri dikkat çekici hikayeler anlattılar. Özgürlüklerden bahsettiler. Bizim de özgürlüklere dair hikayelerimiz var. Bizim de demokrasiye dair hikayelerimiz var. Siciliniz diyor ya az önceki hatip. Vallahi bizim sicilimiz temiz. Siz bir tarihinize bakın, yaptıklarınıza bakın, atılan manşetlere bakın, insanların yaşadığı mağduriyetlere bakın. Önce kendi sicilinize bakın, siz sonra bizi eleştirin. Burada özgürlük istiyoruz diye bağırıyorsunuz. Hak ve hukuk çerçevesinde özgürlüklere can feda. İstediğiniz kadar bağırabilirsiniz. Biz de bağırırız ama hak ve hukuk çerçevesinde. Özgürlüklerin bu ülkede çok mağdur edildiği dönemler yaşandı. Özgürlükler size varken özgürlük, bize varken özgürlükler yok. Özgürlük öyle savunulmaz. Özgürlük herkese var, biz bunu savunuyoruz. Arkadaşlar, bu millet daha yirmi sekiz Şubat'ı unutmadı. Burada oligark diye konuşan hatip o günler unutmasın. O günlerde atılan başlıkları biz unutmadık. Binlerce insanın mağduriyetini unutmadık. Dürüst olacağız. Millete karşı dürüst olacağız. Konuşurken bize özgürlük var, size yok. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Özgürlük herkese var. Dürüstçe savunalım. Bütün özgürlükleri savunalım. Biz zaten bunun peşindeyiz. İnsanların mağdur olmasını istemiyoruz. Bizim hesabımız bununla. Arkadaşlar, dünyanın her tarafında dijital mecralarla ilgili düzenleme yapılıyor. Siz niye böyle bir düzenleme yapılmasına karşı çıkıyorsunuz ya? Bizim sicilimiz temiz Allah'ın izniyle. Biz ne yaptığımızı biliyoruz.